Son hadiseler sizi bayağı sarstı kumandan, farkındayım. Evvela oğlunuz, ondan sonra karınız. Üstüne de şu meclisten çıkan hadise. Eminim Atina'da bu durumdan rahatsızdır. Ve hatta daha fenası. Vazifeden alınmanız mevzu bahis. Maalesef Atina'dan aldığımız malumat bu yönde.
Bu mümkün olamaz. Bütün bunların mesulü ben değilim mister Hamilton. Yunan ordularının ilerleyişine mani olan sizin hükümetinizdi. Neticesi ortada. Kuvvetlenmelerine biz müsaade ettik.
Ama sizi mesul tutmaları muhtemel. Kumandan, aileniz bir şaibeye karıştı. Oğlunuzun ihaneti herkesin malumu. E, İzmir'in de durumu öyle. Silahlar mevzusuna değinmiyorum bile. Yani uzun lafın kısası kumandan. Bunca yıldır verdiğiniz emek, fedakarlık boşa çıkmak üzere. Vazifeden alınmanız an meselesi. Ve üstelik bu sefer vazifeden alınırsanız geri dönmeniz mümkün gözükmüyor. Zira bu şansı size bir kere tanıdılar.
Buna müsaade etmem. Etmeyeceğim.
Kumandan, ben de sizin gibi bir askerin hezimete uğramasını istemem. Bunu bütün kalbimle söylüyorum. Mustafa Kemal taraftarları bir süre sonra savaşacak kadar mühimmata ve adama sahip olacaklar. Hem de çok kısa bir süre sonra. Ve bu hiç kimsenin işine gelmez.
Nereye varacaksınız mister Hamilton?
Kumandan, şimdi beni bir elçi olarak kabul edin lütfen. Direnişi kırmak için ihtiyacınız olan desteği vermeye hazır olduğumuzu bildirmek isterim.
Benim İngiltere'den emir almam mevzu bahsi olamaz. Bu hususu Atina'yla da istişare edeceğim. Zahmetiniz için teşekkür ederim.
Ben Atina'nın sizi dinleyeceğini hiç sanmıyorum. Onları sükutu hayale uğrattınız. Artık şahsi tasarruflarınızı devreye sokmanız icap eder. Zira ancak o zaman Atina'ya da bütün dünyaya da burada gerçek komutanın kimde olduğunu ispat edebilirsiniz. Bu vazifeyi ancak sizin kadar kudretli bir kumandan yönetebilir. Benim size bu hususta itimadım ve inancım tam. Şayet kabul ederseniz bu husus sadece ikimizin arasında kalacak. Başka hiç kimse bilmeyecek. Bilhassa Yunan ordusu içinde bir hain olduğu şüphesi varken.
O hain bulundu. O hain benim öz oğlum.
Haklısınız mister Hamilton. Bunu yapmamız elzem. Derhal ulaştırılsın.
Emredersiniz kumandanım. Yunan orduları komutanı Komutan Vasilis tarafından gönderildi.
Doğru mu bu?
Emri bizzat kendisinden aldım.
Kumandan Vasili'ye buranın boşaltılması için emir beklediğimizi bildirin.
Yettin mi oğul? Kim verdi sana sütü?
Fatma Aba.
E, onun da çocukları var kuzum. Sen bir bardak koy, gerisini götür. Hadi kuzum. Hak geçmesin Salim. Hak geçmesin anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.